Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Black Wolf is back dedik. Bugün de Legbar yumurtaları çıktı. Çok heyecanlıyım. Legbar yumurtaları çıktı. Yavaştan cins tavuk yumurtaları almaya başladım. Legbar yumurtaları bugün çıktı arkadaşlar. Kendi e, el yapımı kuluçka makinesine koydum. Daha doğrusu tavuğun altına koydum. E, bugün hava yağışlı olduğu için tavuk kalkmış, yumurtalar çatlamış. Tavuk kalkınca biraz kuruma olmuş. Hemen aldım, getirdim, bunun içine koydum. Nem yüksek bu makinede. El yapımı. Ben yapmadım ama babamın arkadaşı yapmış. Gayet güzel. Şimdi onlara bakacağız. Bakalım nasıl çıktılar. Bayağı nem yüksek. Ee, kendi yaptığım makineye almayı düşünüyorum. Orada nem elli altmış derece falan, şey elli altmış civarı falan. Ee, burada şu anda doksan doksan beş civarı falan. Fazla bu nem. Yani ıslak kalır, kurumaz diye düşünüyorum. Bakacağız. Burada da ördek yumurtaları var. Ördek yumurtaları da çatlattı. Onlar da çıkacak. Onlara da bakacağız. Bakalım. Heyecanlıyım. Cream Legbar yumurtaları ne durumda? Çok merak ediyorum. Oh maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi merak etmeyin. Size göstereceğim. Size göstereceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakayım şuradan gözüküyor aynen. Cream Legbar yumurtalarımız, civcivlerimiz çıktı. Şu yumurtaları, bir tane de burada var. Bu biraz daha açık renkli. Şu biraz daha açık renkli. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Cream Legbar civcivlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Bakalım. Şu anda zaten yedi tane yumurta vardı. Şunları atalım. yedi tane yumurta vardı arkadaşlar. beş tane yavrumuz çıktı. Şurada ördek var çıkmaya çalışan. Bunları fazla şey yapmayacağım. Hemen üstüne fıs fıs sıkıp almam lazım. Şu yumurtalarda çatlaklık var mı? Onlara bakalım. Bir saniye. Şu yumurtalarda çatlaklık var mı? Şu yumurtalarda bir çatlaklık yok. Kulağımızla dinleyelim. Yok. Şurada bir ördeğimiz var çıkmaya çalışan arkadaşlar. Şurada çatlatmış. Ben birazcık nem kaçmasın diye fıs fıs sıkıyorum. Su. Hafif de sirke atıyorum içine. Açınca böyle. Ördek yumurtaları çatlatmış.
Bu civcivlerimizi buradan <laughs> ördek çıkmaya çalışıyor. Hatta şuna birazcık yardım edelim. Bir dakika, kamerayı şuraya koyayım tekrardan. Şuna birazcık yardım edeyim arkadaşlar. Ördek yumurtalarında hafif şöyle yardım etmeniz arkadaşlar gerekli. Yani yoksa çıkamıyor. Civcivler çıkamıyor. Şu zaten üst kısımda yumurta boşta. Hafif deriyi de aldığınız zaman sıkıntı olmaz. Yani e, iki tane zar var yumurtada. Birisi ince, birisi kalın. Kalın zarı şey yapamıyor. İnce zarı yırtıyor da kalın zarı yırtamıyor. Cream Legbar yumurtaların bunlar cırk galiba. Evet arkadaşlar. Yavrularımız bu şekilde. Çok mutluyum. Bunları inşallah sağlıklı bir şekilde büyüteceğiz. Büyüme süreçlerini sizlerle paylaşacağım. Evet, bu da böyle bir video oldu. Şimdi bunları kuru bir yere alacağım. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.